Sadaka olayı hayatımızda yokmuş, niyetle özellikle.
<laughs> Evet.
Niyetle sadaka verdikçe malımızın çoğaldığını ve bereketlendiğini gördük.
Evet.
Yani bir beş bin liranın peşinde değil de elimizdeki paranın bereketlendiğini fark ettik.
Evet, gerçekten.
Hani bin lira kazanırken beş bin liraya zorlamak yerine bin liranın bereketini görmeye başladık gibi e, tabiri yerindeyse.
Faizi kapattınız. Faizin ne kadar tehlikeli bir günah olduğunu fark ettik.
Faiz konusunda ben kredi kartı kullanmıyorum ama bankadan aldığımız promosyonlar vardı. Oradan kıyıdan köşeden bilinçsizce kullandığımızı fark ettik. Tövbesini yaptık. Tövbesini yaptığımı hatırlıyorum. Ke- kefaret de vardı galiba.
Evet. Dediğim gibi yani kefaretlerimiz tam bitmemiş ama ona rağmen çocukta bu kadar değil.
Evet.
Aslında nasıl bir kul olduğumuzu öğrenmeye başlamışız.
Evet.
Kulluk bilinci aynen. Mesela Esma-ül Hüsna niyeti vardı. Yani inanılmaz bir Allah'ın her sıfatına tövbe ediyorsunuz ve kusur işlediğiniz hangi sıfatı varsa orada bilinç oluşuyor. Hani Allah'ım diyorum ne kadar aciziz. Kulağımızda, gözümüzde işlediğimiz günahlara tövbe etme fırsatı oluyor. Bunlar niyetle, halis niyetle ilerliyor.